Selam kızlar, yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz çok şükür iyiyiz. Bugün günlerden pazartesi, orucun 3. günü ve ben dün vlog çekmedim. Ben dün oruç tuttum. 3 sene sonra ilk kez oruç tutmayı denedim kızlar. Biliyorsunuz ben mide ameliyatı oldum ve oruç tutmam aslında yasak. Ama denedim dün. Denedim ve emin oldum ki ben tutamıyorum kızlar. Ben dün çok kötüydüm. Ben bayağı kötü oldum. Artık son 2 saat böyle bembeyaz, 3 saat yani son 3 saat yüzüm bembeyaz oldu. Midem bulandı. Böyle çıkaracak gibi hissettim. Ve bayağı kötüydüm. Kızlar, yerden kalkacak halim yoktu. Gözlerimi açacak halim yoktu. Açlıktan değil, o susamaktan mı desem artık. O karnına o küçücük bir şey girmemesinden mi desem anlamadım hiçbir şekilde. Sahur da yaptık Halit'le aslında. Denedim ama tutamıyorum kızlar. Acayip böyle zoruma gidiyor. Çünkü gerçekten çok tutmak istedim. Orucumu bozmadım ama. Son dakikaya kadar bekledim. Son dakikaya kadar Allah yine yardım etti bana. Hani bir şey olmadı çok şükür, bozmadım. Bozmamak için dua ettim. Artık böyle gözlerimden yaşlar geliyordu. Hani bozmayayım diye, hani bozma derken yemek için değil, çıkarmamak için. Midem o kadar çok ağrıyordu ki her an böyle çıkarma hissi vardı. Böyle bir an böyle acıkma hissi, sonra böyle değişik değişik böyle hisler yaşadım kızlar. Gerçekten acayip tuhaf oldum. Keşke tutabilsem. Keşke Allah hani bana da o şeyi verseydi. Bazılarınız tutuyordur belki mide ameliyatı olup da ama ben yapamadım. Demek ki bu sene daha tutamayacağım. Belki seneyi daha tutarım kızlar. Seneye bir daha deneyeceğim. Ama çok kötü oldum dün. Halit evde olmasaydı büyük bir ihtimal orucumu bozmuş olurdum. Bayılır kalırdım bir yerde. Ay, Allah tutanların yardımcısı olsun. Allah herkese güç kuvvet versin. Şimdi ben çocuklara kahvaltı hazırlıyorum kızlar. Bugün yeni eve gideceğim. Yarın noterde terminimiz var. Bugün yeni eve gideceğim. Mutfak ölçmeye gelecekler. Aynen. Bugün alış yok. Bugün karşı tarafta gelecek. İlk kez kadını göreceğim. Bir tane yaşlı kadın evi satıyor bize. Ama biz onu hiç görmüyoruz. Çünkü biz böyle Immobilienmakler üzerinden her şeyi yapıyoruz. Yani bu ilgilenen kadın kağıt kürek ilgilenmek istemeyince vermiş işte.
Adam ilgileniyordu. Ama bugün kadın gelecek, anahtarı getirecek. Çünkü evi daha üstümüze almadığımız için anahtarımız da yok. Kadın anahtarı getirecek, evi açacak. Size bugün mutfağımı göstereceğim. Zamanım olursa boş ev turu da çekeceğim inşallah. Ama mutfağımı büyük ihtimal gösteririm size. Ölçüme gelecekleri için. Annemgile bırakacağım 3 tane çocuğu. Çünkü bugün bu hafta çocuklar evde, kızlar sadece perşembe günü okula gidiyorlar. Öyle. Şimdi ben çocuklara bir kahvaltı hazırlayayım, üstlerini giydireyim, hazır ol da bekleyeyim. Saat 12 ile 3 arası çünkü mutfak ölçmeye gelecekler ve bana yarım saat önceden haber edecekler. Bana haber ettiklerinde ben çıkacağım evden ve eve geçeceğim inşallah. Öyle. Şimdi ben bir kahvaltı hazırlayayım, sonra görüşürüz. Şimdi yeni eve geldik. Funda da orada. Küche mesini yapmaya geldi. Memo şimdi Fliesenlere bakıyor. Burası çocuk odası kızlar, bakın. Size hemen mutfağımda göstereceğim. Evi satan kadın burada. Burası mutfağın yemek girişi. Yemek yeri. Buradan şöyle dışarı bakabiliyorsunuz. Ya. Kızlar, ben şimdi çıktım evden, annemgile gidiyorum çünkü çocuklar annemgildeydi. Halit işe gidecek. Küche ölçtüler, yani mutfağı ölçtüler. Kadınla da biraz konuştum ettim işte, bu evi satan kadın da buradaydı. Funda ile Memo da geldi. Memo da banyoyu, tuvaleti baktı ne kadar fayans gidecek diye. Çünkü komple fayanslar falan inecek. Size ev turu bugün çekemedim ama mutfağı gösterdim. Öbür türlü çekeceğim Allah izin verirse anahtarlar alınca. Yarın notere terminimiz var 8.30'da. Şuramı da dün soydum. 8.30'da notere terminimiz var. Ondan sonra anahtarları alamıyoruz daha. Çünkü bankaya para yatması lazım. Ama inşallah Allah izin verirse en kısa zamanda o da olur diye düşünüyorum. Bakalım, şimdi ben bir annemgile gideyim. Funda ile Memo da gelecek. Ondan sonra görüşürüz kızlar. Biz şimdi çıktık çocuklarla. Spar'a gidiyoruz. Biraz bakınacağız. Hava da güzel. Hadi kızlar gelin. Biraz hava güzel, tadını da çıkaralım dedik. Onlara da şeker alırım. Biraz vakit geçiririz, geliriz eve. Annem bile halde çalışıyor zaten akşama kadar. Havanın tadını çıkaralım. Riza. Bakalım. Ne yapıyorsun Evin? Ve o ne?
Stop. Bekleyin.
Captain White
Şimdi kızlara parka geldik. Kızlar dondurma aldılar, yediler. Havanın güneşini aldılar. İnşallah hasta olmazlar. Birer tane küçük dondurma yediler. Şimdi biraz parkta oynasınlar, sonra annemle gideceğiz. Geri annemgile geldik. Şöyle sütlü ekmek vardı. Bundan aldım. Akşam kahve yanına içeriz diye. Tost ekmeği aldım anneme. Çocuklara şimdi popcorn yapacağım. Popcorn aldım. İki tane eve şöyle çikolata aldım kızlar. M&M's ucuzlamıştı. Bir tane de mango aldım. Çocuklar mango istedi. Aynen bu kadar da alışverişimiz. Hepsine 15 euro verdim. Annem de arkada kuru fasulye yapıyor. Akşama kuru fasulye var, kuru var. Şimdi çocuklara bir popcorn patlatayım. Televizyon açayım, onlar biraz televizyon baksın. Bayağı bir oynadılar dışarıda. Bir saattir herhalde dışarıdayız. Ondan sonra yemekten sonra da mango yerler. Hı. Ay çok heyecanlıyım. Yeni evimi gördüm ya. Böyle bir heyecan bastı bana. İnsan heyecanlanıyor ister istemez. Eski evimi veriyorum da çok üzülüyorum ama hayırlısı demek ki böyle kızlar. Önemli olan gerçekten evin büyüklüğü değil de insanın nerede huzurlu olması. Bakın ben annemgile az önce evi ölçtükten sonra mutfağa annemgile gelmem tam 2 dakika sürdü. Arabayla 2 dakika. Aramızda bir sokak var. Bir ana yol var yani. O yüzden çok şükür. Yani şunu mikrodalgaya atayım da hemen pişsin. Çocuklar yesin. Ben zaten oruç tutmuyorum biliyorsunuz. Ama annem oruç tutuyor. Şöyle yemek yapıyor burada. Fasulye yaptım. Fasulye. Akşam Halit'e de götürürüm. O oruç çünkü yazık. Akşam işten gelince yine yesin. Öyle. Mutfağım 8 ile 10 hafta arası gelecek. Anahtarı da inşallah hızlı bir şekilde alırız ki tamire başlarız. Ben annemgilden geldim şimdi. Çocuklar uyudu, onları yatırdım. Bakın Memo'yla çocuklar Hofer'e gittiydi.
Sağ olsun Memo böyle evine ayakkabı almış böyle. Çok güzel değil mi? Böyle arkasında tavşan mı artık neyse bu var. 25 numara almış. Esila ile Eslin'e de okulda giymeleri için ayakkabı almış. Ben zaten sırf Eslina için istiyordum, okul ayakkabısı yırtıldı diye. Dedim Memo bulursan al. Tabii o onu alınca Esila da istemiş. Sonra evinde bunları görmüş, beğenmiş. Bunların fiyatı 13 euroymuş kızlar. 13.99 mu 14.99 mu ne? Şeyde Hofer'de. Güle güle giysin. Sağ olsun abisi ve teyzesi de sağ olsun. Abisiyle gittiklerinde almışlar. Kızlara da iki tane evde giyinmelik paçın almış. Yani okul ayakkabısı. Onları da onlar okula götürür. Ama çok tatlı, size de göstermek istedim. Ben şimdi eve geldim kızlar. Burada da annem kuru fasulye koydu. Kuru fasulye yapmıştı. Bakın Halite. Gelince yesin. Ben de şimdi bunları güzelce koyayım. Ondan sonra yarın görüşürüz kızlar. Biraz oturacağım ben de. Kızlar, herkese ertesi günden merhaba. Şu an saat 8'i 10 geçiyor. Ve bizim 8.30'da notere terminimiz var. Çocukları annemgile bıraktık. Bayağı bir işte orada bekledik yani trafikte. Sabah sabah. Şimdi hemen hızlıca gitmemiz lazım kızlar. Yoksa yetişemeyeceğiz. Çocukları hemen bıraktım annemgile. Sonra işim bitince alacağım zaten. Biz şimdi eve geldik. Eve zor girebildik. Bir dışarıyı size bir göstereyim ne halde yine. Allah rızası için bunlar kafayı yemiş. Hepsi bizim evin önünde buluşuyor.
Polis geliyor.
Evet. Kızlar şuna bakın. Yani kafayı yemişler. Hepsi giyinip giyinip gelmişler. Halit şimdi bizi bıraktı. İşe gidiyor.
Anne, biz de gidelim.
Gidebilir miyiz? Gidemeyiz aşkım. Hava çok soğuk. Hello Eslina. Fasching şeyi var, Rundgangı var. Köylü yeri böyle işte.
Baba gidiyor. Anne dedi bana lale sürmeye dedi gidelim. Biraz sonra gideceğiz beni.
Götüreceğim sizi.
Tamam. Ay, ne? Bunu
Ben şimdi salçalı makarna haşlıyorum. Saat 3 oldu. Bir taraftan da elbiselerimi biraz ayıkladım. Birkaç tane XXL elbise buldum kızlar, eskiden kalma. Onları da komşuma verdim çünkü biraz kilolu kendisi. Denk gelecek.
Diye aynen. Birkaç yani şu üst tarafı bakın. Üst tarafı boşalttım komple. Şurayı boşalttım. Şurada birkaç bir şey var. Şurası boşaldı. Şurada birkaç bir şey var. Bu dolapları da görüyorsunuz. Hani birkaç bir şey bıraktım. Hani giyebilmemiz için. Çünkü hemen taşımıyoruz biliyorsunuz. Yani taşımadığımız için daha. Burada da birkaç bir şey bıraktım. Aynen böyle boşaltmaya başladım zaten. Bu elbise dolabımda bakın bir. Burada mesela üst tarafı full boşalttım. Burada yarı elbiselerin yarısı yok. Ama daha var bir sürü. Yok ama var. Az önce Shein'den birkaç bir şey sipariş ettim bayramlık çocuklara. Elbise sipariş ettim. 90 euroluk gelir inşallah birkaç haftaya. Şurada iki tane karton aldım. Şurada kartonlar var. Burada kartonları dolduruyorum. Bakın. Evde boş durmuyorum. Dedim onları yapayım. Ama gerçekten bu aralar evi hiçbir şekilde toparlayamıyorum. Yani toparlayamıyorum demek istediğim, yani temizleyemiyorum evi. Evi temizliyorum, bir yerden bir şey çıkıyor. Yani şu banyonun şu camını bile normalde ben her seferinde temizlerim. Onu bile yapamadım. Bir taraftan kağıt kürek işleri, bir taraftan hep bir şey çıkıyor. Ah, ne yapacağımı şaşırdım artık kızlar. Neyse komşum da bayağı sevindi çünkü yepyeniydi elbiselerim. 3-4 tane kazak buldum. 2-3 tanesi yeniydi de etiketiyle. <laughs> Ona da bir süre çocuk eşyası hediye ettim. O da arkadaşlarına, akrabalarına verdi. Diyor çok mutlu oldular diyor. Olsun. Başkaları sevinsin çoktan çöpe gideceğine. Öyle kızlar valla. Evi toparlıyorum bir taraftan. Bakın burada da yine elbise var. Annem gilden gelme. Bunları toparlayayım hemen. Öyle işte kızlar. Vallahi yoruldum artık, ne yapacağımı şaşırıyorum. Biz şimdi kızlarla, çocuklarla mandala boyuyoruz. Şöyle bu benim mandalam. Bu Esila'nın.
Bu da benim mandalam.
Bu da Eslina'nın mandalası. Şimdi güzelce böyle boyama vakit geçiriyoruz biraz. Çok güzel parlıyorlar ya. Bakın.
Ben yapmadım.
Parlamalı kalemlerimiz simli hepsi. Lidl'den almıştım. Şunlar hep simli. Bunlar normal simli. Yani değişik değişik var kızlar içinde.
Ben yapmadım ama.
Ben şimdi çocukları yatağa yollayacağım ve bakın biraz ceviz ve fındık vardı. Onları şurada kırdım. İrmik tatlısı yapacağım. Evde başka çam fıstığı yoktu. O yüzden bundan yapıyorum kızlar. Halit'in canı istemiş. Çocukları yatıracağım şimdi. Sonra irmik tatlısı yapacağım.
Ben şimdi çocukları yatırdım. Ve fındıkları ortadan kestim. Bunları da böyle içine attım. Şimdi bunları biraz kızartayım. Güzelce yağına. Sonra içine tereyağı koyacağım. Ve irmiklerimi kızartacağım. Sütünü ekleyeceğim. Şekerini ekleyeceğim. Ve irmik tatlısını inşallah güzelce yaparım. Her de fındık fıstıklı olsun. Çünkü o kuş fıstığı yoktu evde. O yüzden ben de böyle bir şeyler düşündüm. İnşallah tadı güzel olur kızlar. Bir deneyim inşallah. Şöyle şimdi irmiğimi de koydum. Ve güzelce kavuruyorum kızlar. Biraz böyle kara... Neydi ya? Ay, brown neydi ya? Böyle biraz rengini alsın. Kahverengi. He. Biraz böyle kahverengi olsun. Güzelce kavrulsun. Ondan sonra içine sütünü dökeceğim kızlar. Biraz kızarmaya başladıktan sonra da içine şeker dökeceğim. Göz kararı yapıyorum. Ölçüye göre yapmıyorum. Hı. İnşallah güzel olur. Kızlar bakın irmik helvam hazır. Şimdi üstünü kapatacağım bunun. Kağıt havluyla. Ve dinlenmesini bekleyeceğim. Halit de zaten 2 saat, 2-3 saate gelir işten. Şu etrafı bir temizleyeyim. Böyle irmik helvamız da hazır. Hemen 10 dakikada şipşap oldu. Çok şükür. Kızlar ben şimdi mutfağımı temizledim ve oturdum. Kendime bir kahve yaptım. Şöyle görüyorsunuz, görmüyorsunuz. Ve saat 9'a geliyor. Bahar'ın son sahnelerini izliyorum. Sonra YouTube'dan geri izlerim. Dün yine tırnaklarımı yaptım. Canım sıkılmıştı. Görürsünüz şöyle gelin. Her türlü zaten hemen çıkabiliyor. Aynen. Bugünümüz de böyle bitti. Yeni evin imzasını attık çok şükür. Yani artık ofisiyel ev bizim. Sadece bankalarla uğraşıyoruz çünkü bu evi sattığımız için bu evin kredisi kapanması lazım. Sonra yeni evin kredisi başlayabilmesi için. Ve bu evin banka işleri tamamlandı mı bizim şimdiki evin anahtarı onlara verebiliriz. Yani taşınma aşamasına geçebiliriz. Ve o demek oluyor ki bizim öbür evin anahtarını alıp da o evi artık bir renovasyon yapmaya, yani inşaata giriş yapmaya başlayabiliriz. Bu demek oluyor ki ben anlatayım size. Komple banyo sökülecek, tuvalet sökülecek. 4 odadan 3 odaya geçiş yapılacak. Yani ortadaki 4. odayı yapan duvarı şey yapacağız, kıracağız kızlar. Yani komple 3 oda yapacağız evi.
Yerler, parkeler komple inecek, çıkacak. Yeni parkeler yapılacak. Sonra tüm tavanlar spot yapılacak. Mutfak yok, evet mutfak, banyo, tuvalet spot yapılacak. Oturma odası ve giriş başka bir şekilde spot yaptırmayı düşünüyorum. Böyle yanlardan asma tavanlı ve ortaları da normal spot yaptırmayı düşünüyorum. Ve bunların hepsini Halit yapacak tabii ki. Spotları sadece bir arkadaşa gelip yardım edecek ya da o yapacak, Halit yardım edecek. Ve banyoyu Memo ile birlikte yapacaklar. Banyoyu, tuvaleti, yerleri kendi yapacak. Ondan sonra Allah izin verirse taşınacağız. Ve bu banka işlemleri herhalde 1-2 haftaya inşallah Allah izin verirse sonlandırır. Yani şu an bu ev, oturduğumuz ev 5. ayın 15'inden itibaren yeni ev sahiplerine ait. Şu an belgeli olarak onların üstünde geçecek. 5. ayın 15'inden itibaren imzaladık. Yeni evde 3. ayın sonundan 4. ayın birinden itibaren bizim üstümüze geçecek kızlar. Bugün de onu imzaladık. Çok şükür bu kağıt kürek işlerini çoğunu atlattık. Bu süreçte çok yorulduk Halit'le ve ben. O oraya uğraş. İnsan ev satın alması daha kolay oluyor ama ev satıp da yeni ev satın alması, yani ev dediğim daire, daha zormuş gerçekten. Çünkü biz bu evi satın alırken bu kadar uğraşmamıştık. Ama hem ev satıp hem de yeni ev almak gerçekten, daire almak gerçekten daha zormuş. Bunu bir kez daha anladık ama inşallah bu banka hızlı bir şekilde bu süreci atlatırız ve yeni evimizin anahtarını alıp inşaata başlarız kızlar. İnşaat da büyük bir ihtimal bir aya yakın sürer. Büyük bir ihtimal dediğim, evet, bir aya yakın sürer. Çünkü yanı sıra çalışacağız. Yanı sıra çocuklar okula gidecek. Daha çocukların okulunu Almanya'dan Avusturya'ya geçiş yaptıracağım. Onu ne zaman yaptırabilirim? Anahtarı aldıktan sonra bu evden kendimizi abmelden yapıp, yani yeni eve kendimizi sigortaladıktan sonra, evet, orada oturduğumuzu dair belge aldıktan sonra onların da okuluna inşallah yazdıracağım. Onlar da büyük bir ihtimal 5. ay ya da 4. ayın sonunda ya da 5. ayın başına itibaren yeni okullarına devam edecekler. Yani ilk, yani Kindergarten'a, evet. 2 ay Kindergarten'a gidecekler 7. aya kadar. Evine 9. aydan itibaren Allah izin verirse alındı sayılır. Çünkü burada alındıydı. Avusturya'da yine o kağıt kürek işlerini yapmam lazım. Alınırsa 9. aydan itibaren evinde gidecek.
Ve 9. aydan itibaren kızlar da anaokulundan ilk birinci sınıfa başlayacaklar. Evet, anaokulu herhalde. Evet, anaokuluna başlayacaklar. Yani Erste Volksschule'ye başlayacaklar. Tam anlamıyorum, Türkçesi nasıl olduğunu bilmiyorum kızlar. Neyse, burada da videoyu kapatıyorum. Beni izlediğiniz için, takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni gelen abonelere hoş geldiniz diliyorum. Umarım en yakın zamanda anahtarları alıp size boş ev turu eski haliyle çekerim. Sonunda sizi yeni haliyle nasıl değiştirdiğimizi, neleri yaptığımızı gösteririm. Umut ediyorum çok hızlı bir şekilde olur. Ve 5. ayda yeni evimizde, yani yaza yeni evimizde başlarız Allah izin verirse. Mutfağım da 5. ayın ortasına doğru gelecek kızlar. 8 ile 10 hafta sürüyormuş. Yarın bir mutfak için arayacağım. Dün ölçmeye geldiler. 2 gün sonra ara demişlerdi. Aynen işte yavaş yavaş Allah izin verirse olacak her şey. Neyse kızlar, ben burada videoyu kapatıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoma like atmayı unutmayın. Yorumlarda da görüşürüz kızlar. Bay bay.